Selam dostlar. Yoğun bir enerjiyle gelen Aslan Dolunay'ına doğru giderken kolektifteki dişillerin gündemlerini, zihinlerini ve kalplerini, gönüllerini yoran mevzu neymiş? Buna bakmak istiyorum. Sistemden dişillerin gündemlerini, gönüllerini ve zihinlerini yoran konunun ne olduğuna dair bilginin net bir şekilde kartlar aracılığıyla bize anlatılmasını talep ediyorum. Siz de bu açılımı dinlediğiniz anda enerjilerin ve şifanın sizin için aktif olmasına niyet ediyorum. Bakalım gündemlerinde onları meşgul eden, gönüllerini yoran şey neymiş? Bir muhakeme sürecinden geçiyormuş. Dişillerin çoğu gündemlerinde bir muhakeme varmış. Aynı zamanda mahkeme kartı aslında muhakemedir. Fakat gerçekten yasal süreçlerle uğraşan bazı dişilerin boşanma süreci olabilir. Bazılarının hak edişleriyle ilgili bir süreç olabilir. Bununla ilgili gündemlerini yoran böyle bir mevzu varmış. Bu muhakeme aynı zamanda soru borusu üflendiğinde günah sevapların ortaya döküleceği, amel anı, amel defterlerinin açılacağı o an vardır ya, aslında onu anlatır bir nevi. Sanırım açılıma muhatap olan dişiller bu ana kadar hayatlarında yaşadıkları birçok ilişki alanıyla ilgili arkadaşlık, aile, dostluk, partner ilişkileri ve keza kendiyle ilişkileri hakkında ne oldu ne bitti diye bir muhasebe yapıyorlar galiba. Aslan dolunayından önce de çok yerinde bir muhasebe enerjisi bu. Bu muhakeme sonucunda bir karar verilecek gibi gözüküyor. Gündemlerini yoran konu bu muhakemeymiş. Peki zihinlerinin meşgul olduğu ve zihinlerini yoran şey neymiş? Bir de ona bakalım. Bir içe dönüş, evet. Tam da şu muhakemeyi yapabilmek için, bu muhasebenin sonuçlarını anlayabilmek için tam da böyle bir içe dönüş gerekiyor. Zihinleri de içe dönüş enerjisinde çok birbirine uyumlu ve tamamlar şekilde geldi kartlar. Peki dişillerin gönül yorgunluğu neymiş? Onların gönüllerini yoran mevzu neymiş? Bir de buna bakalım.
Denge. Dengeye ihtiyaçları varmış. Alma verme dengesi, kendi içlerinin aydınlık ve karanlık tarafları ile ilgili bir denge korumak, ikinin bir edildiği, dualitenin bir edildiği, dolayısıyla ilişki alanlarında da ikinin bir edildiği ve sağlıklı bir yerden iradeye geçildiği bir dengeye ihtiyaç varmış. Duygu ve mantık arasında da keza öyle. Peki, o erillerin deste enerjisiydi bu. Burada yine şeytan kartıyla geldiğine göre tam da bu muhakeme şöyle bir şey. Bazı muhatap olduğumuz dişiller gönüllü olarak kurban psikolojisinde kaldıkları ilişki alanları ile ilgili, bu yine dediğim gibi iş ilişkileri olabilir, kariyer alanlarında olabilir, partner ilişkilerinde olabilir, dostluklarıyla, ailesiyle olabilir. Buradaki ilişki alanlarında, gündemlerinde bağımlılık çalıştırdıkları, nefsle hareket ettikleri, güvenlik alanını kaybetmemek adına bir başkasını manipüle ettikleri ya da manipüle edildikleri ilişkilerde kalmakla ilgili ne oluyor, ne yapıyorum diye bir içe dönüşle, bir muhakemeyle dengelerini bulmak üzere bir gündemle karşımızdalar. Peki buna sebep olan başka neymiş? Toy enerjilerle hareket eden, güdüleriyle hareket eden ve bu güdülerin biraz daha tutku, arzu, şehvetle yönetildiği ve aynı zamanda istikrarlı bir ilişki, istikrarlı bir iş, istikrarlı bir ilişki alanı, istikrarlı bir partner, istikrarlı bir dostluk gibi ihtiyaçlarının giderilmeyip aksine bağımlılıkla yaşadığı ilişki alanlarını açık ve seçik görmek için içe dönüp sürecini muhakeme eden dişiller var. Zihinleri ise politik davranmak durumunda kaldıkları, kendi politik davranışlarıyla yüzleştikleri, aynı zamanda onlara bu politik davranışlarla yaklaşan insanların gerçek yüzlerini, gerçek niyetlerini gördükleri bir süreçteler. Hem onların bu bağımlılığı sürdürebilmek, güvenlik alanında kalabilmek için verdikleri ödünlerle yüzleşiyorlar ve tavizlerinin onlara nasıl taciz olarak döndüklerine uyanan ve bunun muhakemesini yapan Dişiller var. Çok güzel bir uyanış. Bu uyanışın sonucu onları bir değişime, dönüşüme götürecek gibi gözüküyor. Bu değişim tam da Aslan Dolunay'ının gümbür gümbür Plüton'un kovaya geçtiği süreçte zaten bizden beklediği. Muhakemeni yap bakalım. Son 22 yıldır hayatında dönen ne vardıysa muhatap olduğun buradaki sınavlarına bir bak. Bu muhakemenin sonucunda dengeni bul. Seninle politik ilişkiler kuran ya da senin güvenlik alanlarında nefsinle bağımlı kaldığın alanlarını gör. Verdiğin ödünlerin değip değmediğini anla. Çünkü büyük bir dönüşüm eşikte diyor. Zihinlerini meşgul eden konu da buymuş. Peki gönüllerini meşgul eden neymiş? İlişki konularıymış tabii ki doğal olarak. Evlilik konuları, sadakat, bağlılık, evliliği korumak, muhtemelen burada bir mahkeme ve bir mahkeme sürecinde olan dişiller olabilir demiştim ya kolektifte. Kimi bu verilen ödünler, bu bağımlılık alanında bu yüzleşmeleri yaşayıp dürtüsel hareket ettikleri için ilişkinin içerisindeki sadakati, güveni sarsan, erillerle muhatap olan dişiller bu ilişkileri bitirme kararı almış olabilir. Ya da bu ilişkiyi sürdürebilmek, daha sağlıklı bir yerden sürdürebilmekle ilgili gönüllerini yoran bir takım konularla karşı karşıyalar. Güven problemi yaşıyorsun diyor. Alttaki karta da hiç bakmamıştım. Karşındaki güven vermeyen davranışlarda bulunuyor. Aynı zamanda entrikalı ilişkiler var sanki. Tatlı dil kullanılarak kandırılıyorsun diye uyarıyor kartlar onu. Tam bu politika kartına karşılık da geliyor. Aynı zamanda kılıç üçlüsüne de karşılık gelen bir durumdur bu. Evliliklerinde ya da evlilik gibi yaşanılan ilişkilerde bu bağımlılık duygusuyla manipüle edilen, kandırılan, güvenleri sarsılan dişiller var aramızda ve gönüllerine inanılmaz ağırlık yapan, yorgunluk veren bir konu bu. Dolayısıyla bununla ilgili bırakıp gitmek, alanı terk etmek, yeni bir düzene, bu aile yanından ayrılmak olabilir, bu gönüllerin, bu durumun gönüllerini yoran dişiller olabilir aramızda. Kariyer değişikliği yapmak eşiğinde olan bu muhakemeler sonucunda öyle bir noktaya gelen dişiller olabilir. Ya da partner ilişkilerinde aldatılan, üçüncü Kişi enerjileri sokulan, samimi, dürüst davranılmayan, birlikte olduğu insanın şeytani taraflarıyla yüzleşen, kendi bağımlılığıyla yüzleşen dişillerin o alanları terk edip kendine ait olan şey, hakkına ve payına düşeni alıp hem maddi hem manevi kendi yoluna gitmekle ilgili enerjileri var. Gönüllerini bu durum yoruyor. Çok da net diyor, yani kandırılıyorsun, dikkat et. Bu dediğim gibi iş, kariyer alanında, ortaklıklarda olabileceği gibi ilişkiler için de geçerli. Peki, ben aldım, kabul ettim. Dinlediğiniz anda şifa olsun.